Evet, bugün tatilden sonra okulun ilk günümüz.
Evet, 9 gün tatil olduk.
Evet anneciğim. Şimdi okul zamanı.
Evet, okulumu çok özledim.
Özledin mi?
Evet.
İyi bakalım. Asansörde bir gelse.
Evet.
Servisi inşallah kaçırmayız.
Evet. 5 dakika kalmıştı.
Evet annem. Hadi, hadi asansör, hadi asansör. Hadi, hadi, hadi. Ne yiyorsun?
Çikolata.
Çikolata mı? Dişlerin o yüzden çürüyor anneciğim, çok yediğin için.
Dişlerimi fırçaladım ama.
Tamam. Yiyebilirsin tabii ki ama çok fazla yediğin zaman fazlası zarar.
3 tane yedim.
Evet. Hadi geliyor asansörümüz. Geldi. Bin bakalım. Hadi bakalım.
0. kata çıkıyorum.
Bas. Geç anneciğim şöyle. Ay. 9 gün iyi tatil yaptın mı?
Evet.
Dinlendin mi?
Evet. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Öğretmen bize ödev verdi. 31 sayfa. Ben onu 2 gün tatilde bitirdim.
Evet. 2 günde bitirdim. Aferin benim kızıma. Yürü bakalım. Dışarısı nasıl ki? Yelek giydirdim sana ama inşallah soğuk değildir.
Belki güzeldir. Güzel. Birazcık esiyor.
Esiyor mu? Çık bakalım.
İyi hava.
Evet, biraz esiyor. Aa, Belinda servis gitti.
Evet.
Aa, anneciğim gerçekten servisi kaçırdık.
Aa. Aa!
Ama daha vardı.
Nasıl olur?
Aa, ne yapacağız?
Bilmiyorum anne.
Aa, şu köşeye geliyordu. Yürü oraya yürüyelim bari. Tüh ya. Aa, Belinda. Yürü anneciğim yürü. Köşeye doğru yürüyelim de oradan arayalım, beklesin bizi. Tüh. Ama niye erken geldi?
Bilmiyorum.
Tüh ya. Neyse yürüyelim şu köşeye doğru, yürü anneciğim. Yürü bakalım, yapacak bir şey yok. Yok yok, gitti evet. Arkadan ses geldi o mu diye baktım ama. Hayır, yürü anneciğim ya, tüh. Ama erken gelmiş.
Evet. Tam saatinde gelmemiş.
Evet anneciğim, erken çıkıyor. Ne zaman çıktı belli olmuyor bu servisçinin de ya.
Evet.
Tüh, aramadı da bizi.
Evet. Ama
Yürü anneciğim. Yapacak bir şey yok. Üşüyor musun?
hayır.
Ay. Burada biraz bekleyeceğiz ama. Yürü. Burada değil, yürü köşede. Yürü bakalım, yapacak bir şey yok. Servis gitti bugün.
Evet. Ay anne.
Yürü annem, ne oldu?
Ara ara.
Arı mı? Bir şey yapmaz arı sana. Tüh ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Köşeden bineceğiz. İnşallah oraya da geç gelmez. Bayağı bekletiyor çünkü orada da. Gel bu tarafa geçelim anneciğim. Geç şuraya.
Tamam.
Araba yok. Yürü, yürü. Kaçırdık işte servisi, gördün mü?
Evet. Galiba servisçi şeyin ya saati yoktur belki de.
Anneciğim yani erken çıkmış. Biz saatimizden 2-3 dakika önce çıktık.
Evet.
Hiç belli olmuyor ki. Yürü anne. Bazen geç geliyor, bazen erken geliyor. Ne yaptığı belli değil bu servisçinin.
Evet.
Olur mu böyle şey ya? <laughs>
Olmaz.
Yürü bakalım.
İnsan da bir bekler.
Yürü bakalım. Ay, gel bu tarafa. Sola.
Tamam.
Şurada bekleyelim. Yapacak bir şey yok.
Arkadan korkular.
Buraya gelir birazdan. Oturalım. Kardeşin de evde. İnşallah ağlamaz. Değil mi?
Evet. Hem de hasta kardeşim.
Ay yoruldum Belinda.
Ben de yoruldum.
Arkadaşlarını özledin mi?
Evet.
Diğer arkadaşlarını özledin mi? YouTube'daki arkadaşlarını.
Evet, onlar da çok yoruldu.
<laughs> Uzun zamandır video atmıyorduk değil mi anneciğim?
Evet.
Zamanımız olmuyor. Neyse, bundan sonra inşallah bol bol video çekip atarız.
Evet. Arkadaşlar bir tatil olsun. Sizinle muhteşem bir video çekeceğiz.
Evet.
O da sürpriz.
Bir sürü aklımızda videolar var ama fırsatımız olmuyor.
Evet.
Servis bir an önce gelse bari.
Evet.
Kardeşini düşünüyorum anneciğim, evde tek başına ağlamaz inşallah.
Evet. Kaç dakika sürdü?
Hava bugün güzel ama güneşli.
Park da var orada.
Evet.
Neyse bak bir tane senin gibi bir senin okuluna giden bir tane bak arkadaş çıktı orada. O da servise binecek. Onunla birlikte binersin.
Gördüm.
Değil mi?
Tamam. Evet.
Gelecek herhalde. Hadi videomuzu kapatalım. Arkadaşlara bay bay diyelim.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.